Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle aldığım bir asker setinin açılımını alacağız. Şöyle ismi Army Toys. Yani asker oyuncakları Türkçe olarak. Bunu şöyle bir yırtalım. Evet. İlk olarak bir uçak var. Şurada da bir canavar var. Yani kedi. Kedi balığı. <laughs> Böyle bir siperde kalmak için bir şey var. Askerler böyle. Şöyle bir hepsini dökelim. Vay canına. Küçük bir tank çıktı. Bu bayağı bir küçük. Küçücük yani kısacası. Bebek tank. Şöyle tam açalım. Oh. Biraz bir şey düştü ama böyle tankların geçmesi için bir şey var ama birazcık şey yani. Böyle tanklar. Birazcık şey ama. Oh, kedi çıldırdı. Tanklar böyle. Gemiler falan var. Askerlere bakalım. Askerler böyle. Burada bir roket atarla birisi var. Böyle yatanlar falan filan. Sonra böyle yürüyenler. Böyle taramalılar falan. Ve böyle bir şey. Böyle bir asker de. Burada <laughs> o kadar çok asker var ki bulamıyorum. Bu bende önceden olan bir tank. Bakın aynı sayılır tanklar. Bende 3 tane böyle tank oldu. Hatta 4-5 tane küçüklerle beraber. Küçükler böyle. <laughs> Bayağı bir küçük ve şuraları kolay dönüyor. Böyle siperde kalma yerleri var. Böyle takılıyor ama ben takmadım. Evet arkadaşlar, bugün size asker setimi gösterdim. Böyle toplam 20 tane asker var. Benim askerlerin arasında en çok sevdiğim şu bazukacı asker. İki tane şey var, uçak var. O. Böyle saklanma yerleri var. Böyle bir köprü var. Tabii bu köprü yamuk gelebiliyor. Bize de yamuk geldi. Şöyle sevimli küçük tanklar var. Merhaba, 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 merhaba. Bir de böyle büyük tanklar var.
Bunların tekerlekli sanırım burada kayıyor. O yüzden bunlara bir de halı da deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, yanımda olan başka asker setli başka askerleri de koydum. Mesela şöyle bir. Bunu başka bir videodan hatırlarsınız. Bunun ne ismi sanırım Mehmet Engin'di. Bu da Mahmut muydu neydi? Evet böyle. Şunlar yani setten çıkanlar. Ve tabii ki de bu nasıl öldü? Hanginiz öldürdü? Ben. Çünkü ben bir keskin nişancıyım. Onu öldürdünüz. Evet. Ve işte kanalın ana karakteri. Keçi Pilgor. Aslında Keçi Pilgor'un kardeşi. Polly bunun adı. Ama söyleyeyim, kadın değil. Keçi Pilgor şu an başka işleri var. Evet, bugünlük bu kadar yeter. Kanalımıza like atmayı çok seviyoruz. Bay bay. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çok seviyoruz. Bay bay. Me. Hey Polly, niye oraya çıktın? Sana ne be? Mehmet Engin. Bir şey gördüm. Siz bana mı saldıracaksınız?
Ona bir şekilde saldırmalıyım. Herkesi öldürüyor. Şurada bari saklanayım. Oh, dansı çok seviyorum. Bu şarkıyı çok seviyorum. Evet arkadaşlar. Bu bölümün devamını görmek istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Acaba Keçi Poli ne yapacak? Bay bay. Baksanıza. Bayağı bir 5 kişiyi öldürdü. Bunu biz öldürmüştük. 6 oldu. Son olarak atışı yapıyorum. Roket atarlı at. Aa! Evet, her şeyi öldürecek sanırım. Biz kaybedeceğiz. Bay bay.